Merhabalar, ben FMD Eğitim Kurumlarından Rehber Öğretmen Nihan Yalçın. Bugün sizlere FMD Eğitim Kurumları'nın kütüphanelerinden bahsedeceğim. FMD Kütüphane, disiplinli ve konforlu ders çalışma ortamı olmanın ötesinde öğrenciye bir sistem sunar. Sisteme dahil edilen her öğrenci özel olarak ödevlendirilir ve sıkı takip edilir. FMD Kütüphane'de haftanın 6 günü sabah 10'dan akşam 9'a kadar gözetmenlerin eşlik ettiği kütüphane salonlarında 50 dakika ders, 10 dakika teneffüs olacak şeklinde planlı etütler yapılır. FMD Kütüphane ile her öğrenciye özel numaralı bir masa tahsis edilir. Etütler geniş, ferah ve konforlu bir mekanda süreklilik arz eden bir disiplinle uygulanır. Telefonlar etüt başında toplanır ve gün sonunda öğrenciye teslim edilir. Sınırlı kontenjanımızın olduğu FMD kütüphaneleri için şubelerimize başvurun, çocuğunuzun çalışması kontrol altında olsun. Unutmayın, FMD varsa başarı vardır.